Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu yazmamın üzerine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi bu renklerimi hazırladım. Ee, Yabalı bin beş yüz yirmi dört numara, Yabalı yüz seksen dokuz numara, yeşil rengim Altın Başak sekiz numara. Hemen göstereyim yine de. Bu şekilde. Tığımı da yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, yeşil ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Bir sık iğne yaparak ipimi sabitledim. bir, iki, üç zincir. Sıradaki tığ battıya kapadım. üç zincir. Sıradaki tığ battıya kapadım. üç zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Tekrar üç zincir. Başlangıçta altı veya yedi tane bu şekilde yapacağım. Evet, bu kadar yeterli. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir modelimi çevirdim. iki tığ battısı bırakıyorum. Üçüncüye kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir modelimin düz tarafını çevirdim. iki defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya girdim. iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aradan girdim, kapadım ve buraya sık iğne yapıyorum. Kapadıktan sonra bir, iki, üç, dört, beşinciyi tekrar dibindeki yuvaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir modelimi çevirdim. Buradaki küçük yuvaya kapadım. Bir zincir modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen oluşturduğum yuvaya bir sık iğne ile geçiyorum. iki zincir dibine kapadım. iki zincir dibine kapadım. dokuz zincir çektim. dokuz tane de iki zincirli böyle minik minik pıtırcıklar yapacağım. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Dibindeki yuvaya bir sık iğne ile tekrar geçiyorum. Bakın yaprağımız bu şekilde. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aradan giriyorum. Trabzanın tepesine kapadım. Tekrar dört zincir dibine kapatıyorum. Buraya çiçeğimizi yapacağız. bir, iki, üç, dört zincir. iki defa tığıma ipimi aldım. Dibindeki yuvaya girerek iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aradan girdim, kapadım. Kapadıktan sonra bir, iki, üç ve dört. Beşinciyi tekrar dibindeki yuvaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir modelimi çevirdim. Buraya tepe noktasını sık iğne ile kapadım. Bir zincir modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen zincire bir sık iğne yaptım. İki zincir, bir sık iğne. İki zincir, bir sık iğne. Buraya da bu şekilde dokuz tane yapacağım. Evet, dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Dibindeki yuvaya bir sık iğne yapıyorum ve yaprağımı tamamlıyorum. bir, iki zincir, sıradaki tığ battıya kapadım. bir, iki, üç, sıradaki tığ battıya kapadım. bir, iki, üç, sıradaki tığ battıya kapadım. Bu şekilde iki tane çiçeğimin arasında on üç tığ battısı ilerleyeceğim. Tekrar geri dönüp üçüncüye kapadığımda, bakın burada bir, iki, üçüncüye kapatıyorum. on tane de iki çiçeğimin arasında boşluk kalıyor. Tığ battısı sayısı on tane oluyor. Şimdi hemen çiçek kısmına geçmek istiyorum. Evet, renkli ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturuyorum. Burada yedi zincir çekerek küçük bir yuvamızı oluşturmuştuk. Bir sık iğne yaparak ipimi sabitledim.
Küçük bir örümcek yapıyorum. Dibine kapatıyorum. Bir dakika, boyutunu göstermedim. Hemen ikinciyi yaparken göstereyim. Bakın bu şekilde. Çok fazla büyük değil. Bir tığ battısı veya bir tığ battısından belki birazcık daha büyük olabilir. Örümceğimi yaptım. Dibine kapadım. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Dibine kapatıyorum. Tekrar küçük bir örümcek yapıyorum. Bakın tekrar göstereyim boyutunu. Dibine kapatıyorum. dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz. Evet, toplamda sekiz tane örümceğimizi yaptık. Son olarak bir tane zincir çekiyorum. Burada ipimi kesiyorum hemen. Birazcık kısa kestim. Çakmakla hemen yakacağım. Başlangıç ipimi de hemen yakayım. Evet, şimdi tığımı alıyorum. Bakın örümceklerimizin üst kısmında kalan iplerimizi tığımızla bu şekilde uzatıyoruz. Bakın üst kısımda kalıyor zaten. Tığınızın kalın yerine getirip birazcık çekerseniz e, bu yuvarlak kısımlar daha güzel duruyor. Kalın yerine getirdim. Bu şekilde bütün ilmeklerimi uzatacağım. Evet, son bir kez geri dönerken tekrar düzelteyim. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane örümcek yapmıştık. Gördüğünüz gibi sekiz tane de pırpırımız oluştu. Modelimiz bu şekilde. Ben hemen bir tane de kamera arkasında yapacağım diğer rengimle ve son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer rengimle de ikinci çiçeğimi de kamera arkasında tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi iki tane çiçeğimin arasında da on tığ battısı kalmış oldu. Bence bu ara bu modele gayet uygun diye düşünüyorum. Tabii ki sizler yine de istediğiniz arayı da verebilirsiniz. Kesinlikle yapmaya değer bir model. Şu anda ütü yapmadım. Güzelce bir de ütü yapıldığında daha güzel kalıp gibi duracaktır.
İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.